Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir Valorant videosundayız ve bu bölümümüzde ajanımız Reyna ile oynuyoruz. Bildiğiniz üzere Reyna çok güçlü ve takıma çok çok destek sağlayan ajanların başında geliyor. Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Defuse, defuse. Defuse.
Just hold.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Ah, kırılıyordum kolu bacağı. Nerede aga birim?
Oh, behind me! Oh my fucking god.
Gözlerini kapatalım. Geber.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Thank you.
Titriyecekler. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Aha, öldüm. Ben öldüm.
Bitti.
One C long with operator.
Ki. Gözlerini bir düşman kaldı.
Left.
Ne görecekler ki? Göremedim. Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Oraya kaçmasaydı alırdım onu ya. Güzel.
İşim bitti.
It's coming.
Areti var abi.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Hayatım. Yeter. Ne görecekler?
Ah!
Öldüm. Oraya gitmeyecektim, yanlış yaptım ya.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Clutchladı mı lan? Hadi Killjoy. Helal olsun sana be. Well played. Çok iyisin be.
Görecekler ki.
Ha? Hadi be. Okey.
Bir düşman kaldı.
Ayakta kalan son oyun. Hepsi gitti. Ama ben doymadım. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Öldüm galiba. Öldüm. Here, here, here. Nice. Öldüm.
İzini buldum. Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Go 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 go. Baba tehlike güzel.
Tertemiz.
Nice GG.
Saldıranlar kazandı. Gözlerini kapatalım.
Bir at.
Ne görecekler ki?
Buz attı, dikkat et.
Tamam. Sağda sağda ses var.
Yok bir şey.
Dikkat edin. Bomba geldi.
Bomba ölüyorum ki ben ya. Vandalım var benim Yavuz abi.
Bilmiyorum. Tamam.
Bir işi koruman yeterli.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
O bu Phoenix ne yapıyor?
Bilmiyorum ki.
İşte bunlar
Yukarı bak, yukarı bak. Havaya havaya, daha da daha da yukarı.
Oha çok çok. Oha çok güzel. Oha 3 tane var. Buradaydı bir tanesi. Gel gel midden girebiliriz Ali gel.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Gel.
Birim kam, birim kam.
Gel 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 gel.
Birim.
Yük kalmadı.
Ali beni yalayabilir misin? Tamam.
Aa, 40 40 vurdum ona.
Tamam güzel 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 güzel.
Öldü mü?
Öldü o.
Bir düşman kaldı.
Tamam, o da öldü.
Tamam. Yok, kur abi. Ah be burada. Ama çözemez.
Ayakta kalan son oyun.
Çözemez çözemez. Güzeldi. Ha geldi tamam. Tamam güzel. Güzel güzel. Gir abi gel gel gel.
Kafamı yedi ya. Kafamı yedi.
Let's go be.
Gözlerini kapatalım.
Abi, ateş attı, ateş attı Yavuz abi, dikkat et.
Tamam tamam tamam.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Tamam çok güzel. Adam manyak attı kör lan. Nice flash dude. Nice flash. Vuruyorum ama atmıyor. Heh vurdu sonunda. Tamam güzel. Dikkat et. Tamam. Güzel kaldır abi.
Dur, geliyorum geliyorum operatör.
Burada burada Ali Ali burada Ali burada Ali burada burada. Hadi be.
Bir düşman kaldı.
Nice. Süre kalmadı.
Aa, tam üzerine nasıl vuruyor ki ya?
Ah! <laughs> İçeri girdim ben.
Aa, vurdu ya, arkamdan vurdu ya.
İçeri girdim.
Kaçamaz site'da.
Tamam.
Abi bu çok kötü bu bridge.
Bu sağda mı?
Bizimkiler ya.
Sağda mı?
Spike bende.
Site'da içeride içeride. Heh.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Ulti ulti.
Tamam.
Ha, baksana ulti ya.
Neredeler? Diğerleri?
Spike sen de kur abi.
Tamam.
Raze operatör var. Büyük ihtimalle arkadan gelecek.
Protect mi? Gelebilir bilmiyorum.
Spike yerinde.
Hayır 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 hayır. Hop kaçtım.
Tamam gidiyorum.
Solundakine dikkat et.
Burada. Tamam. Dikkat edin abi.
Arkana lambayı koru. Yavuz abi lambayı koru.
Tamam tamam, koruyorum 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 koruyorum.
Arkana CT'ymiş. CT. Ne?
Spike'ımız düştü.
Aga nereden vurdu onu?
Arkadan gel. Yavuz abi arkadan. Şort şort arkadan.
Tamam tamam. Bu öldüm.
Ayakta kalan son oyun.
Öldüm. 120 vurdum adama. Herif kendini fullledi orada.
Kapatalım.
Yerleri nerede bilmiyorum.
B giriyorlar B.
Şeyde B'de B'de aynen aynen B'deler. Girdim.
Spike yerleştirildi.
Kurdular abi Spike'ı.
Ben long'dan gidiyorum.
Tamam. Bir tanesi burada.
Bir düşman kaldı.
Tamam öldü bir tanesi. Aa, arkadan çıktı. Behind behind. Arkadan tek attı bana altı patlarla.
Ayakta kalan son oyun.
Ali vur şunu. Tamam süpersin.
Al hamam gelmiş. Yavuz abi hamam.
Tamam.
Phoenix.
Tamam tamam geldim.
Hamam Phoenix. Silah yok.
Orada mı?
Hı?
Bir düşman kaldı.
Helalsin. O da B'de.
Diğeri nerede?
B'de.
B'de tamam gidiyorum gidiyorum.
Phoenix ulti X. Ulti özürlü.
Bekle dur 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 deneyeceğim. Güzel.
Adam ulti özürlüsü abi ya. Şu ultiyi bir atsa var ya. Nereye saklıyor bu ultiyi ben onu anlamıyorum.
Tamam çok iyi. Burada burada hepsi burada. Burada burada karşıda bir tane, bir tanesi karşıda. 40 vurdum ona.
Bir düşman kaldı.
Süpersin.
Öldürdüm onu.
Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı.
15, 16, 13.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Nerede diğeri? Aa karşıda.
Şeyde 8.
Wait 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 wait. Nice nice nice. GG. Güzel. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Başka hangi ajanlarla oynamamı istiyorsanız da muhakkak arkadaşlar yorumlar kısmına belirtin. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.